Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi üç Kasım Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk iş günündeyiz. Ay tüm gün Balık burcunda ilerliyor olacak arkadaşlar. Dolayısıyla böyle, e, hani <clears throat> biraz isteksiz, biraz motivasyonumuz düşük hissedebiliriz kendimizi. Biraz daha hayal kurmak, hayalcilik, e, biraz daha hayalperestlik peşinde yer alıyor olmak, hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde ortaya koyacağımız iş ve projelerin peşinden koşmak yönünde bir takım arzu ve istekler ön plana çıkabilir. Haftanın ilk günü olduğu için böyle hani ne bileyim yataktan çıkmasak da böyle işte hayal dünyası içerisinde yaşasak gibi hissedebiliriz kendimizi. Diğer taraftan tabii ki yardımsever halimiz, fedakar ve özverili hal ve tavırlarımız ön planda olur. Burada, e, aşırı iyimserlik durumu söz konusudur arkadaşlar. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda karşımıza kötü niyetli kişiler çıktığı zaman o iyi niyetimizi suistimal etme, e, riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve hani orada hani ne kadar, e, kendimizi zorlasak da karşımızdaki kişinin kötü birisi olmayacağına kendimizi ikna ediyoruz. Ee, burada özellikle bir takım hayal kırıklıkları peşinden gelebiliyor böyle durumlarda. Ya o öyle yapmamıştır, aslında böyle dedi ama aslında şunu demeye çalıştı. Sürekli kafamızda böyle o kişiyi pozitif yönlü birisi olduğuna dair ikna etmek için kendi içimizde bir çatışma yaşayabiliriz aslında. Biraz polyannacılık gibidir. Hep iyi yönünden görmeye çalışırız her şeyi. Bu da ilerleyen süreçte bizde bazı hayal kırıklıkları yaratabilir diyelim. <clears throat> Gün içinde akşamüstü saat on altı sularında arkadaşlar Ayın Merkür'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Bu güzel bir etki. Merkür Akrep Burcu'nda zaten. Yani su elementleri arasındaki destekleyici etki gerçekten o ilhamı, hayal gücü, yaratıcılığı, o içselliği güçlü bir şekilde ortaya koyabilmek, e, üzerinde çalıştığımız iş ve projelerde daha, e, samimi, daha doğal, daha içten, e, bir takım, e, iletişimleri, e, gündeme getirebilmek, karşımızdakileri daha rahat ve kolay ikna edebilmek yolunda bizlere fayda sağlıyor durumda. Akşam saat on sekiz otuz sularında ise Ay ile Neptün kavuşuyor arkadaşlar. Duygusal ve manevi anlamda huzuru elde edebileceğimiz saatlerdir aslına bakarsanız. Ama o hayalcilik, o hayalperestçilik, e, biraz aşırı boyutlarda ortaya çıkabilir. E, aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi işlere biraz açık durumda olabiliriz gibi dö-, gözüküyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla haftanın ilk gününde biraz daha uyanık olmaya çalışmamızda, biraz daha hani karşımıza çıkan kişiler, üzerinde çalıştığımız işlerle ilgili biraz daha hani o odağımızı güçlü bir şekilde yansıtmaya çalışmamızda bence fayda olacaktır. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.